Şimdi bana göre çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Bazen somatik çalışma yaparken insanlara soruyorum ne hissediyorsun? Bedeninde ne olup bitiyor diye. Diyor ki hiçbir şey hissedemiyorum. Günlük yaşamda da aslında bunu tecrübe ettiğini söylüyor. Yani genel olarak pek fazla bir şey hissedemiyor bedeninde. İşte mesela ağlayamıyor, öfkelenemiyor, herhangi bir şey hissedemiyor çok fazla. Bunun sebebi hiçbir şey hissetmemesi değil o kişinin. Tam tersine o kişinin çok fazla şey hissetmesi. Bedenimiz ne zaman donuyor, böyle hissedemez hale geliyor? Yaşadığımız duygusal ve duyusal deneyim çok fazla olduğunda duyarsızlaşıyoruz ona karşı. Yani bir kabuk örülüyor gibi düşünün üstüne. Daha az bizim haberimiz oluyor ne hissettiğimizden. Neden? Çünkü çok fazla olduğu için beden diyor ki ben bununla şu an baş edemeyeceğim. O yüzden diyor bunun bağlantısını keseyim de çok fazla hissetmeyeyim. Çünkü eğer hissederse baş edemeyecek, bunun altından kalkamayacak, böyle bir yeterlilik yok şu anda. Ve donuyor.